Çiçeklerin kraliçesi dediğimiz gül, renkleri ve kokusuyla her zaman övgüye layık görülmüş, diğer çiçeklerden aşkı anlatımıyla da farklı bir yere sahip olmuştur. Şiirlere, kasidelere ilham kaynağı olan gül, hep bülbülün yegane aşkıdır. İbrahim Peygamber'in kıssasında ise Halilullah'ın ateşe atıldığı yerde ateşin güllere dönüşmesi ve Yüce Peygamberimizin de kokusunun güle benzetilmesi gülün değerini bir kez daha ortaya koyar. Gül suyu o kadar sevilmiş ki hatta zemzemle bir tutulduğu için hac mevsiminde İslam aleminin kutsal saydığı Kabe ve çevresi ikisi de bir yıkanır olmuş. Isparta gülünün diğer güllerden kokusu dışında renginin daha açık, yaprak sayısının daha az ve dayanıklılığının da ancak bir gün olmasıdır. Bu nedenle dalından hemen toplanmalıdır. Yoksa çabucak dökülür. Boşa giden sadece para değil, aynı zamanda emektir çünkü. Hasat zamanı Mayıs ayında olan gül ne sıcak ne de soğuk havayı sever. Bu ayda gül yetiştiricileri ve işçiler daha gün doğmadan ay ışığında gül bahçelerine iner. Bellerine bağladıkları torbalarla işin başına geçerler. Gül toplanması zor olmadığı için her yaş grubuna insanları güllükte görmek mümkündür. Çalışanlara topladığı gül kadar ücret ödendiği için haksızlık diye bir şey de yoktur. Okulların açık olması zamana rastladığı için üniversite öğrencileri bile harçlıklarını çıkartmak için gül toplamaya giderler. Gülden gelenin kokusu ta uzaklardan bile duyulur. Günler geçse de onun kokusu üzerlerinden geçmez. Bu da herkesin çok hoşuna gider. Yalnız gül toplayanlara da eskilerin bir tavsiyesi vardır. Nefes alırken derin soluk almamalarıdır. O keskin koku biraz da insanı sarhoş eder çünkü. Gülün toplanması bulunduğu coğrafyanın sıcaklığına göre 15-20 gün gibi bir süre alır. Ama güller havanın ısınmasına göre açtığı için her yerin hasat mevsimi kendi yöresine göre değişiklik gösterir. Bu da gülün 4 ay gibi süre o yerin geçim kaynağı olmasında son derece etkindir. Gül için kaynaklara bakınca dikiminden 2 yıl sonra verim veriyor sanılsa da dikildiği yıl turusunu vermeye ve satış yapılmaya başlanır. Maddi olarak geliri yüksek, işin de kısa sürmesi nedeniyle köylülerin en çok tercih ettiği ürünlerin başında yer alır.
Gül toplayıcılarının zorlandığı tek şey ise güneş doğduktan sonra gülün kopmaması ve dikenlerinin ellerine batmasıdır. Artık gül bitti deyip evlerine dönmek için arkalarına bakanların bahçenin tekrar güllerle dolması ise onlar için ayrı bir sürprizdir. Ancak o güller artık ertesi gün toplanmak üzere dalında bırakılır. Gül sahibi çuvallara toplanan gülleri kantara taktırarak teslim eder. Bazıları gül birliğe teslim ederken özel sektörü tercih edenler de vardır. Isparta gülü kozmetik sanayide haklı yerini almıştır. Atatürk Isparta'ya gelip basit imbik makinalarını modern fabrika ortamına taşısa da hala köylerde küçük fabrikalar görmek mümkündür. Yurt dışında özellikle de hac mevsiminde hacılara misafirlerine vermek için hediyelik eşyalar arasında mis ilk sırayı almıştır. Hasat mevsimi bittiğinde gül festivalleri düzenlenir. O gün için halka gülden taçlar, gül şurubu dağıtılır. Sokaklar ise gül suyu sıkılır. Şehrin sembolü olduğu için belediyeye ait araçlarda ve çevre düzenlemelerinde gül motifi sıklıkla kullanılmıştır. Aileler kızlarına içinde gül kelimesi bulunan isimler verirler. Aynı zamanda kuruluş ve yer adlarında da gül hak ettiği yeri almıştır. Ayrıca şehrin önemli merkezlerinde gül ürünleri satan dükkanlar oldukça fazladır. Bunlardan bazılarını sayarsak lokum, şekerleme, krem, parfüm, gül suyu, kolonya, gül reçeli, dondurma ve sabun. Ürünler çok satıldığı için her zaman tazesini bulmak da mümkündür. Gülden bu kadar bahsettikten sonra bir de ev yapımı gül suyu tarifi vermemek olmaz. Gül suyu yapımı. Yarım kilo yıkanıp temizlenmiş gül yaprağı, yarım kilo saf su. Tencerenin içine su ve gül yaprakları birlikte konulur. Bir saat boyunca kapağı açılmadan kaynatılır. Soğuyunca bir tülbent yardımıyla tercihen şişeye süzülerek katılır. Hemen kullanıma hazır olan bu gül suyunu ister tatlılarda ister cilt bakımında rahatlıkla kullanabilirsiniz. Merak edenler için hemen söyleyelim. 3-4 ton gülden 1 kilogram gül yağı çıkar ve fiyatı ise 60.000 TL'dir. Gülü gül yağına çeviren iplik düzeneğinin aynı zamanda üzümü rakıya dönüştüren düzenekle aynı olması ise ayrı bir ironi. Her ne olmak istiyorsan o ol.